Herkese merhaba arkadaşlar. Evet, kümesimizin gurkları. Hepsi de Hint. Gerçekten ki kırmaları ben e, yumurtacı horozları hep kıra kıra ya da kırmaları sata sata azaldılar. Bu yüzden hani diğer tavuklarım çok şükür yumurtluyor ve bu yüzden hani gurk olan başka ırk yok ama Hintler hep gurk. Bakın <laughs> birincisi gördüğünüz gibi. Tabi altında yumurta yok. Bunu yatırmadık. Bakın bir tane Hint. Gördüğünüz gibi. Gurklardan birincisi. Bu geçen yılın yavrusu. <coughs> Bir yaşında olmadı bence. Çünkü ya Mart ya Nisan yavrusu. Büyük ihtimalle. Yani depremden sonra çıktığını biliyorum. Yani altı Şubat'a da az kaldı bu arada. Gerçekten e, yaşanılan çok zordu. Kabus gibi bir gece, kabus gibi e, geçirdiğimiz günler, aylar, yıl oldu. Hala unutamadık. Hatırlamak daha istemiyorum. O kadar üzücü ki. <coughs> Evet. Gurkları göstereyim size. Birincisi bu. Akşamleyin alıyorum. E, kümesin içine kapatıyorum. Çünkü bir şeyler gelip onu yiyebilir. Çünkü daha önce şu follukta bir tane gurk unutmuştum. Ve sabah tavukları açmaya geldiğimizde tavuğun e, köşede bir yerde sıkıştığını gördük. Yaralanmıştı boynundan. Takipçilerim bilir. Ondan sonra bir daha asla şey yapmıyoruz. Şurada da bir tane var. Ha, şunu da göstereyim size. Bir tane gurk daha. Kız. Bu da yeni gurklardan. Sanırım bugün iki olacak, ikinci günü. Daha yeni yeni kabarıyor. Yumurtası yumurtluyor. Yani son gün, belki de bugün son yumurtasıydı. Bakın hala kalkmadı. Şurada yatırdığımız bir tane var. Bakın. Üçüncü Hint. Şöyle. Bunun altında dört tane Hint yumurtası. Diğerleri de karışık sürü olması gerekiyor. Çünkü bu sene çok fazla Hint yatırmadım arkadaşlar. Evet, onu da gösterdim size. Ee, devam ediyoruz. Orada etraf yağmurdan her yer çamur. Şuraya gidelim. Evet, şurada bir tane yatırdıklarımdan. Çekil oğlum, çekil. Brahma horoz. Evet, şu biraz odaklasın, belki netleştirir. Biraz karanlık ya. Flash açılmadı şu an. Evet. Bunkiler de hep karışık sürü. O yüzden horozlarımı sattım. Evet, dördüncü yatan Hint. Şu da Hint, biliyorsunuz civcivleri olan, şuraya aldık ahırdan alıp artık büyüdüler. Şöyle yavrulara bakın. Tavuk da şarkı söylemeye başladı. Yakındır yumurtlayacak.
Beşinci Hint. Bakın hep gurk oldular. Devam ediyoruz. Yani bu sene Hintlerin gurk patlaması. Şuraya gelelim. Altıncı. Bakın. Bunun altında yumurta var. Altıncı Hintimiz <laughs> hep gurk oldu arkadaşlar. Yeni yavru genç. Artık genç horozlar, genç tavuklar almak için hani yumurtada ihtiyacımız olduğu için ve sattığımız için mecburen. Şurada da bir tane gördüğünüz gibi bu da Hint. Kaç oldu? Altı mı oldu? Hayır, bu yedi. Yedinci Hint. Evet, ben bile saymayı unuttum. Devam ediyoruz. Yedinci Hint de gurk. Şöyle. Ve iki tane civcivli olan var. Biri de çıkımı bugün oldu. Ahırın içine bakalım sizlerle beraber. <coughs> Şöyle. Evet. Şunu hiç göstermemiştim. Takipçilerim diyecek ki abi niye çekmedin? Bakın. Maşallah. Bunlar da büyüdü. Şu ben attım. İri bir çift sarılı arada yumurtlayan bir tavuğumuz vardı. Yumurtasını ekledim, çıktı. Hint kırmızı çıkmıştı. Hint horozumuz sürüdeydi. Diğerleri de Hint. Zaten tavuğun altına yedi tane yumurta koymuştum arkadaşlar. beş tane Hint, iki tane de karışık sürüden. Yani hepsi de çıktı. Ee, bir tane Hint de ilk haftada öldü ve karışık sürüden olan bir tane yine beğendiğim bir tavuğun yumurtası da ilk haftadan öldü maalesef. Bunlar da çok şükür iyiler. sekizinci Hint. Yine gurk ve dokuzuncu. Bugün buraya aldım. Biri, bazıları dünden çıkma oldu akşam. Bazıları da bugün. Ve buraya getirdim. Şöyle bakın. Kıyamam sizlere. Ne tatlısınız. Ee, arkadaşlar ne var? Astrolorp var. Sandy var. Ee, Amerikan var. Mavici. Bir de arkadaşımdan Legbar yumurta almıştım. Üç tane. Biri boş çıktı. Ee, iki tane de Legbar yumurtası doluydu. Karışık yani, büyüdükçe göreceğiz. Siyah, beyaz ve kül rengi var işte legbarlar. Şöyle bir de göz daha bakın maşallah. İyi, ne tatlılar. <laughs> Gerçekten ufak halleri çok tatlı. Acı büyüyünce de seviyorum ben. Sevmesem beslemem. Büyüdükleri zaman, tamamen cinsiyetleri belli olduğu zaman, tavuk olacaklar ilk yumurtladığı zaman çok güzel oluyorlar. Bu arada bu kümesimizin ee, en kıdemlisi. Bundan daha yaşlı tavuğum kalmadı. İlk Hintlerimden. Hayır, tatlı pardon. Yani ilk Hintlimin ilk yavrularından. Hint horozum, Hint tavuğum vardı. Babam getirmişti. Onlardan ya yumurta aldığımızda e, horozun rengi ballıydı. Ballı horoz ve açık kahve tavuktan bu renk bir Hint çıktı. Maşallah. Evet. dokuz tane Hint saydık arkadaşlar ve <laughs> eli kulağında olanlar da var. Yani gerçekten Hintler bir gurk oldu mu arka arkaya oluyorlar. Maşallah. Diye son kez bir daha gösterelim ve videoyu bitireceğim. Şöyle. Dur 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 dur. Evet. Maşallah sizlere. Evet arkadaşlar. Bu da sakallı. Mavici belli. Güzel videomuzun sonuna geldik. Yani sizlerde de besliyor musunuz? Bu kadar gurk var mı? Tabii Hint besleyenler eminim doludur. Evet. <laughs> Bu güzel videomuzun sonuna geldik. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok ama çok iyi bakın.